Gaffur Efendi, bakıyorum da yapıştın koltuğa. Hiç bırakmıyorsun bu ara.
Sahip okulların açılmasına çok az kaldı. Koltuğumdan nasıl ayrılacağım ben?
Bence koltuğunu okula getir. <laughs>
Aa, ben bunu nasıl düşünemedim ya?
Gaffur şaka yaptım, farkında değilsin galiba. Koltuk hiç okula gider mi ya?
Kuş kardeş, sizin de okullar açılıyor mu? Lan ne vuruyorsun?
Okul kelimesini sakın bir daha deme pisicik. Vallahi gagalarım seni böyle. Yok okul mokul.
Oo, ayı gibi yatın siz oh. Bakalım okullar açılınca da böyle yatabilecek misiniz?
Ne? Okul mu? Okullar mı açılıyor?
Tak artık şu tokayı sahip. Sınıfın en havalı kedisi olacağım. Hadi. Üf, şu karizmaya bak be.
Burada beni asla bulamazlar. Okul bitince çıkarım artık buradan. Tatile falan gitmiştim derim.
Gaffur sen ciddi misin? Tüm okul yılı burada mı saklanacaksın? Kafayı yemişsin sen Gaffur. Çık bakayım oradan.
Bana ne bana ne, çıkmayacağım işte ya. Küçük dostum buraya kadarmış.
Ne buraya kadar? Anlamadım, ne oluyor?
Öyle bir şey oluyor ki seninle beraber geçireceğimiz son günlerimiz.
Bak ağlayacağım ya. Hasta falan mı oldun dostum?
Ana güzel fikir. Eğer hasta olursam okula gidemem. Oo, yaşasın.
Şeyami abi, Şeyami abi.
Ne var yavru kedi?
Şimdi siz okula başlayacaksınız ya.
Of, hatırlatma şunu.
Ben bir şey soracağım ama.
Ha buyur hadi sor.
Malum korona var. Okula giderken maske mi takacaksınız?
Aa, ben bunu hiç düşünemedim. Harbi korona var, acaba okula maskeyle mi gideceğiz? Dur bir sorayım. Arkadaşlar okula giderken maske takacak mıyız? Yorumlara yazar mısınız? Çok merak ediyorum ya.
Merhaba arkadaşlar, ufak bir ara veriyorum. Çünkü çok önemli bir duyurum var arkadaşlar size. Konuşan Kedilerin Discord sunucusu an itibariyle açılmıştır. Lütfen yorumdaki linkten Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirler. Kaldığınız yerden devam. Bay bay.
Yok ya, ne uykusu? Ben gececi kuşum, bilmiyorum. Hadi sahip hep beraber. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Gitar çalarken kafamı kaşıman hoşuma gidiyor. Bu eve benden başka kedi gelemez. Savun kendini. Ya bu oyuncak mı la? Hiç tepki vermiyor. Al bakayım sana. Al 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 al.
Adamım beni suya sokma. Ben sevmiyorum suyu. Bunu sen istedin. Tamam tamam çık hadi, bulamadım seni. İyi saklandın ya.
Yuu, yine ben kazandım saklambacı.
Adamım oradan iki çay gönder bana. Demli olsun. Gözlerim gibi.
Herkese benden çay. Ulan yavrum Abbas be. Herkese çay ver. Ben istemem. Peki. Şakir'e çay yok.
Şekerleri nereye sakladın bakayım?
Ne şeker abi, bilmiyorum ben şeker falan.
Azıcık su içeyim ya. Ya tamam sahip, bir dur ya. Huylanıyorum sahip, yeter be. Sincap kardeş ne yapıyorsun? Kaçma gel konuşak. Nereye gitti ya? Bu nasıl bir şey böyle ya? Teknoloji harikası. Anam bu ne böyle? Su su, çok susadım. Şunun ağzını azıcık daha geniş yapsaydınız olmaz mıydı? Dilim girmiyor buradan. Sahiple saklambaç oynuyoruz. Hadi bakalım beni bulsun da görelim. İnşallah üstüme oturmaz. Çiçek mi o? Git onu kızlara ver. Bana niye veriyorsun ya? E aslanım nereye gidiyorsun? Tasmam bende. Dur bakalım azıcık daha güneşlenelim. Ne acelem var? Gitmiyorsun hiçbir yere, izin vermiyorum bir yere gitmene. Bu eve iki kedi fazla. Yaklaşma ulan. Yaklaşma, al sana. iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi. Oh, daha fazla mekik çekmem lazım. Karantinada aldığım kiloları vermem lazım ya. Hadi ha gayret. Lütfen videoları beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bana para ver, bana para ver. Wow, inanılmaz. O kadar su nereye gidiyor aklım almadı. Sen biliyor musun sahip? Buradan aşağı nereye gidiyor bu sular? Allah Allah. Çocuklar siz biliyor musunuz? Oldum olası şu ekmek kızartma makinelerinden korkuyorum ya. Üzerime sıcak ekmek fırlatırsa ne yaparım ben? Ay. Arkadaşlar sakın böyle zararlı şeyler içmeyin ha. Al bakayım sana. Sağlığınıza önem verin.
Evet arkadaşlar, bugün kedilerime bir sürpriz yapacağım. Bakalım nasıl tepki verecekler. Kediler, size dönüyorum, bana bakın.
Bu ne böyle? Dev bir canavara benziyor. Abo, kaçın arkadaşlar, kaçın, bu bizi yer.
Gel pis pisi.
Delikanlı kediler kimsenin ayağına gelmez. Sen geliver bakayım buraya.
Gel dedim, gel.
Ya sen geliver buraya aslan parçası. Evet arkadaşlar, bugün de taksi kullanayım dedim. Yavaş gözükebilir ama bir tosbağaya göre bayağı hızlı. Maşallah kardeşim sana. Şu köşede indir beni. Sana biraz marul vereyim, marul. Bir de bu taksi para da istemiyor ha. Marulla gidiyor.
Hmm, sahip ne veriyorsun bugün ya böyle yeşil yeşil? Bu ne be? Sahip yeni arkadaşlar getirdim. Tanışmak ister misin? Ama korkma korkma, bir şey yapmaz. Bugün de balık tutma görevini bana verdiler. Çok zor işmiş, onu baştan söyleyeyim. Sabır gerektiriyor, emek gerektiriyor arkadaşlar. Benim gibiyseniz girişmeyin bu işe derim. Ben gidiyorum ya, sabrım taştı, yeter artık. Hiç arkadaşım yok hiç. Oy. Azıcık ucundan yiyeyim be. Hop. Tadı da güzelmiş ha. Azıcık aşağı doğru sarkıtsanız ne olur? Yemiyorum işte. Şu karantinadan sonra bir dışarı çıkalım dedik. İyi şişmanlamışız ha. Kapıdan geçemiyoruz ya. Merhaba arkadaşlar. Toplantıma hoş geldiniz. Ne kadar da bana benziyorsunuz ya. Gel bakayım gel. Boşuna geceleri SmackDown izlemiyoruz aslanım. Arkadaşlar sıcak havalarda içinizi serinletmek için birebir yöntem. Oo, ferahladım valla.
Dövüş mü istiyorsun adamım?
Bela mısın be? Git başımdan köpek kardeş. Ne içiyorsun kuzu kardeş? Bakayım tadına. Hmm, sütmüş bu. Severim sütü. Dur dur biraz da ben içeyim. Bu içtiğim sütler arasından en iyisi. Al tamam hadi sen iç biraz da kuzucuk.